Sonuçta Eduard Graf Sergen Yalçın'a bağlı bir çalışan değil.
Değil.
Kulübe bağlı bir çalışan. Sergen Yalçın Eduard Graf'tan memnun olmaya da bilir. Yapılan transferleri doğru bulmaya da bilir.
Tabii ki.
Hani baktığımızda işte gelen transfer Jurasek mesela.
Elbette.
Bence çok vasat altı bir topçu. Scout transferi yok deniyor. El Bilal Toure deniyor mesela. El Bilal Toure'ye Atalanta zaten 30 milyon euro yatırım yapmış.
Hı.
Sakatlıklardan dolayı oynayamamış. O yüzden yolu Türkiye'ye düşmüş.
Yoksa zaten evet, aynen.
Scout transferi Kenny Arroyo, Elan Ricardo mesela.
Evet.
İkisi de ilerleyen dönemde futbolcu olabilecekleri bile meçhul isimler.
Vallahi öyle.
Beşiktaş'a transfer edildi. Sergen Yalçın'ın Eduard Graf'ı kendi açısından istememesini anlayabiliyorum ama ya Beşiktaş zaten kaotik bir durumda. Daha da kaos çıkarmanın hiçbir mantığı yok. Eduard Graf sonuçta kulübün çalışanı. Başkan isterse gönderir, isterse tutar. Sergen Yalçın'ın çok da buralara karışmaması lazım bence.
Evet, eğer Sergen Yalçın'ın alanına müdahale etmiyorsa, şimdi onu da bilmiyoruz. Belki Eduard Graf Sergen Yalçın'ın alanına da müdahale etme çabasında, bilmiyorum.
Olabilir, evet.
Eğer öyle bir şey görürse bu savaşa girsin.
<laughs>
Yani girmek zorunda zaten, başka çaresi yok.